حتى النار ما زالني معاك عقابك حتى حتى المقصود ما زالني.
Ebu Nevvas hakkında ne yazmış bilir misin?
İhtiyar şair bozuntusu gene ne der benim için?
Bana bir tavsiyede bulunur. Eğer sessizce ortadan kaldırmaya karar verdiğim bir düşmanın varsa seninle evlendirmeliymişim.
Allah kahretsin bu Nevvas'ı! Yoksa beni evlendirmeyi mi düşünüyorsunuz?
Belki de.
Hele bunu bir deneyin, Muhammed aşkı için seçtiğiniz kocayı o gece zehirlerim.
O halde zehiri tedarik etmeye bak. Çünkü yakında evleneceksin.
Annemiz buna müsaade etmezler ki.
Annemiz Hayzuran Sultan'ın bile çok defalar bana söz geçiremediği görülmüştür Abbase. Haşimilerin benden ne istediklerini bilir misiniz Yahya Bermeki?
Esas itibariyle oğlum Cafer'in başını isterler efendimiz. Fakat bunu açıkça söylemeye dilleri varmaz.
Belki de bir gün bunu halifemize söyleyeceklerdir. Çünkü Abbase Sultan'ın sarayında kalmam, evvela onların, sonra da halkımızın hoşuna gitmemiştir.
Yahya Bermeki, bize bunca zaman hocalık ettiniz. Bizi iyi bilirsiniz. Ne Haşimileri ne de kıymetli annem Hayzuran Sultan'ı kızdırmak işime gelmez. Her iki tarafı memnun edecek bir çare bulduğumda biraz çılgınlık gibi geldi bana. Ama düşündükçe pekala mümkün derim. Abbase Sultan'la Cafer'i evlendireceğim.
Efendimizin sonu bir felaketle neticelenecek böyle bir birleşmede oğlumu mazur göreceklerini umarım.
Dedikodulara bir son vermemiz lazım. Bu zahiri bir evlenme olacaktır. Vezirim itimat ve dostluğumu kazanmıştır ama azat edilmiş bir köle olduğu için Haşimi sülalesinden bir kıza elini süremezsin. Evlendikten sonra da ancak müsaadem olduğu zaman Abbase'yi görebilirsin.
Efendimiz, Abbase Sultan'ın sevebileceği bir Haşimi ile bahtiyar olabilmesi mümkün ve hakkıdır zannederim.
Bu ciheti siz düşünmeyin hocam. Cuma'ya öğle namazından evvel nikahınız kıyılacak. Hazırlanmanı isterim. Şimdi bizleri yalnız bırak.
Adınızı bağışlayın, dualarımızdan eksik etmeyelim sizi.
Adımı ne yapacaksın? Hayır duanızı almam yetmez mi?
Allah sizden razı olsun hanımcığım. Ey ulu Tanrım!
O halde Zübeyde Sultanımızın bir düşündüğü vardır.
Ben tahtı isterim.
Ben de Abbase'yi.
O halde bir taşla iki kuş vuracağız Ebu Fadıl. Bunun için de Abbase Sultan'ı kaçıracaksın. Saray dışında bulunması imkansız bir yere götürecek ve orada öldüreceksin. Sonra da suçluları buldurup astıracaksın.
Biraz tehlikeli bir iş ama her zamanki gibi zekanızın kölesiyim sultanım.
Hızır gibi yetiştiniz.
Hüsniye, bir kese de oraya ver.
Adınızı bağışlayın.
Adımı ne yapacaksın? Sadece sizleri de düşünen bir kadınım.
Razı olsun. Eksik olmayın.
Allah sizden razı olsun.
İran elçileri geldi mi Cafer?
Evet efendimiz.
Altınlar Alhund sarayına gönderildi mi?
Fakat efendimiz, onları perişan hale gelen Horasan halkına dağıtmayı, yakıp yıkılan şehri biraz olsun eski haline getirebilmek için sarf etmeyi münasip görmüştünüz.
Horasan bana isyan etmekle zaten suçluydu. Bir müddet onları kaderleriyle baş başa bırakmak isterim.
O zaman isyan etmemiş, sadece perişan hallerini duyurmak istemişlerdi. Ama şimdi onları aç sefil bırakırsak, isyan etmelerinden korkulur.
Biz dileriz ki sevgili vezirimiz de bizim gibi düşünsün ve yapsın.
Efendimiz, efendimiz!
Halifemizin huzurlarında yapılan bu densizliğin sebebi nedir? Anlat Atiye!
Merhametinize sığınırım efendimiz, merhametinize sığınırım. Abbase Sultanımı atlılar kaçırmış.
Nasıl olur? Kulaklarım yanlış mı işittiler? Yoksa artık dünyanın sonu mu gelmiştir?
Koca Harun Reşid'in kız kardeşini kaçırmaya kim cesaret eder? Cevap ver bana!
Mukadiye mahallesinde olmuş efendimiz.
Taşı taş üstünde bırakmayın. İcap ederse Bağdat'ı yakın, yıkın! Tez Abbase Sultan'ı bulasınız.
Ferman halifemizindir.
Efendimiz fakirhaneme şeref bahşettiler.
Sultanımız nasıldırlar?
Efendimiz tasalanmasın, verdiğim ilaç onu bir müddet daha uyutacaktır.
Şimdi çekilebilirsin artık Mesrur.
Efendimiz müsterih olsunlar, her türlü emniyet tedbiri alınmıştır.
Gözüme giriyorsun Mesrur. Hem zeki hem kuvvetlisin.
Takdir efendimizindir.
Büyücü hatun, hünerlerin ve büyülerin senin olsun. Senden yalnız yüzümü değiştirmeni isterim. Bu işi öylesine yapmalısın ki ben bile kendimi tanımamalıyım.
Ücreti mukabilinde yapılmayacak iş yoktur efendimiz.
Sultanımızı kaçıranları gördün mü?
Gördük efendimiz, gördük.
Ne tarafa kaçırdılar, tez söyle!
Bu tarafa doğru gittiler, bu tarafa doğru. Evet, bu tarafa koşa koşa.
Artık annen bile tanıyamaz seni.
İyi oldu. Artık annem bile tanıyamazsın beni, hadi defol.